Merhaba arkadaşlar, Ersoy YouTube sayfama hoş geldiniz. Şu anda kalıbımızı kapatıyoruz. Demirini bağlamışlardı. Şu anda her şey hazır. Kapatıp betonu bekleyeceğiz. Bu şekilde arkadaşlar. Bu arada da hazır duvarlarımızı montaladık. Dekkenin gelmesine hazırlık yaptık. Hazır elementler, dekke elementlerimiz gelince de orada demirinden sonra betonlanacak ve on birinci kat bitmiş olacak. Bu şekilde kule vincimizle bu şekilde ayarlıyoruz. Hazır kalıp. Bunların da içini betonladıktan sonra bitmiş oluyor bir katımız daha. Bu şekilde.
Evet arkadaşlar, bu arada Ersoy YouTube sayfama abone olup beğenmeyi unutmayalım. Son katımızı da bitirdikten sonra diğer kule vinçlerle videolarımız devam edecek. Bundan sonraki gelen kule vinç nasıl olacak bilmiyorum. Bu kule vinçimiz güzel, güçlü kran vinçti. Bugünkü videomuz değişik. Ben kendim yapmıyorum. Diğer kule vinç kalıbımızı kapartıyor. Kalıbı getiriyor arkadaşlar. Bu şekilde kalıbımız kapanıyor yani. Betona hazır. iki üç saat sonra bitmiş olur. Evet arkadaşlar, bu şekilde de kule vinçimize takılıyor. Evet arkadaşlar.